Merhaba çocuklar. Bugün birlikte uzun kavramı ile ilgili bir çalışma yapacağız. Şimdi dikkatlice bakmanızı istiyorum. Uzun olan kaşığı göstermenizi istiyorum. Daha dikkatli. Evet, uzun kaşık burada. Şimdi dikkatlice bakmanızı istiyorum. Uzun olanı göstermenizi istiyorum. Evet, uzun olan burada. Dikkatli bakmanızı istiyorum. Evet, herkes dikkatli baktıysa uzun olanı göster. Evet, uzun olan burada. Dikkatlice bakmanızı istiyorum. Uzun olanı göstermenizi istiyorum. Evet, uzun olan burada. Şimdi daha zor. Uzun olanı göster. Uzun olan burada. Dikkatlice bak. Uzun olanı göster. Uzun olan burada. Dikkatlice bak. Uzun olanı göster. Uzun. Burada. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Görüşmek üzere.